Yapıyormuş. Benim size bugün bir sürprizim var ama.
Ah. <laughs> Neymiş? Cips mi?
Cips mi? Cips mi istiyorsunuz?
Hey ya, cips getir de yiyelim aşkım ya.
Cips mi yiyeceksin Ali?
Hadi cips yiyelim mi?
Evet.
Lay's.
Evet.
Lay's zamanı.
Ne tamam.
Hayır. Oğlum bir sürü toy box var.
Ne istiyor gene?
Şu toy box'ları açalım diyor ya.
Toy box mu?
Bir sürü toy box var baba.
Ali Necati şu anda mı?
Bir tane mi açalım?
Size cips koyayım da oturun babanla video izleyelim. Cipsle birlikte yeriz. Ne güzel olmaz mı? Bak bu seni.
Toybox'larımı aç.
Hadi al, ne toy box'u?
Gel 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 şöyle otur bakalım önce.
Toybox, toybox.
Önce bir otur bakalım.
Al babası, bu da senin.
Hey ya, teşekkür ederim.
Toybox istiyorum ben.
Babacığım bak sanki biraz yorgunsun gibi gözlerin kapanıyor.
Toybox istiyorum.
Ama bugün hastasın anneciğim. Bugün toy box'larını açmasak, bugün oturup videolar izlesek hep birlikte, cipsler yesek, patlamış mısırlar yesek.
Toybox açalım. Toybox açalım.
Aa, durmuyor.
Anlaşalım açalım.
Arkadaşlar biz bir kutu toy box almıştık. Açmamıştık bayağıdır. Ama Ali Necati durmuyor.
Toy boxlar.
Bakın.
Bir kutu toybox.
Bir kutu toy box.
Toybox, bir kutu toybox.
Bir kutu toy box, bir kutu toy box.
Oo.
Bak. Dur baban gelsin. Burada tam tamına 30 tane toy box'umuz var. Merak ediyor musun? Ali Necati hesap makinesi hiç çıkmadı bize. Bu bir kutudan keşke hesap makinesi çıksa. Olur mu Ali Necati?
Hadi açalım mı Necati?
12.
Neler varmış içinde bir bakalım mı?
Önce ondan, ondan.
Önce hangisini açalım?
Önce kırmızı.
Aç o zaman.
İçinden hesap makinesi çıkar diye çok istiyorum.
İnşallah. Ben de istiyorum.
Evet, hesap makinesi.
Ama önce bir tane sık.
Sen de aç babası, birlikte açın.
Ben de açayım mı bir tane babacığım?
Hadi beraber açın.
Pembe sen olsun.
Yoksa çok uzun sürer.
Ben.
Geceye kadar bu çekim sürer Ali Necati'yi beklersek.
Tamam.
Baba çekebilirsin.
Ali Necati'yi açın bakın. Aa, bakabilir miyim? Ne çıktı?
Ben de bakacağım.
Aa şöyle bir kilit çıktı.
Aa, bize bundan hiç çıkmamıştı.
Aa anahtar bu. Kilit kafa mı? Ne bu ya?
Bak bakayım. Çok güzel bir şeyler çıktı bundan.
Aa şöyle bir şey. Bunu böyle kilitliyorsun.
Ali Necati bak kilidi var. Açılıyor.
Açılıyor. Aa!
Bundan çıkmamıştı bize.
Gördün mü?
Gördün mü Ali? Ali onunla meşgul.
Gördüm. Gördüm.
Bak bak kilit açılıyor anahtarla.
Bak.
Gördüm. Aa benim olacağım bundan çıktı.
Getir bakalım.
Bunun oyuncağından ne çıktı?
Aa.
Ali'ye çıka çıka şu çıktı. Yapışkan. Şöyle yapışıyor ya.
Tamam burada biriktirelim tamam mı?
Evet, buraya koyalım. Ben de açalım hadi. Ben de çok seviyorum bunları
Hı.
Al.
açmayı.
Hadi.
Ben de bir tane yeşil açayım.
Ne çıkacak acaba? Ne çıkacak acaba?
Çok güzel şeyler çıkıyor ama ya.
Bakın şu çok güzel bir şeymiş.
Kilit değil mi?
Kilit arkadaşlar. Şöyle oturtuyorsunuz bakın. Şöyle. Şurada bir de anahtarı var. Bu anahtarla altından açabiliyorsunuz kilidi.
Bir dakika baba.
Bu çok güzelmiş.
Onu baktım.
Hadi kaybetmeyelim bunları.
Bunu baktım. Bir şey buldum galiba bir poşet.
Ne çıktı?
Benimkinden kaykay çıktı.
Aa, bu kaykaylardan Bizde 5-6 tane vardı. Bakayım.
Bir sürü oldu.
Ay çok güzel.
Aa, bir şey buldum, bir şey buldum.
Ben de bakabilir miyim?
Anne ben bir şey buldum.
Arkadaşlar 3. kutumuzdan şöyle bir kaykay çıktı. Toy box yazıyor.
Aa anne çanta çıkmış.
Oo.
Çanta çıkmış. Benim aynısından.
Bakabilir miyim?
Bakayım vardı o çantadan.
Bak çanta.
Açalım.
Çanta.
Açın bakayım.
Çanta.
Aa, kırmızısı çıktı bu sefer.
Aa, bu defa da kırmızısı, sarısı da var onun. Bak göstereyim. Bakın bizde bir tane daha var o çantadan. Kalemden. Bir tane şöyle kapsül kalem dün çıkmıştı, bunu açmıştık.
Aynen. Onları da oraya koy istersen.
Evet. Bir tane de bakın çok güzel bir çanta, bir sarı çanta oldu.
Kırmızı.
Ver bak gösterelim arkadaşlar. Bir sarı bir de kırmızı, minnacık ama çok güzel.
Evet.
Al.
Pembe istiyorum. Pembe rengi seviyorum ya.
Ben de mavi istiyorum.
Ay ben bu toy box'ları açmayı, sürpriz yumurtaları açmayı çok seviyorum.
Ben de ya içinden böyle çocukken de çok severdim.
Baba ama anne ben marketten sütlü yumurta istedim ama almadınız ki.
Çünkü toy box'larımız vardı ve evde hala açılmamış yumurtamız var.
<laughs> Almadık mı? <laughs> Ali Necati.
Getiririm inanmayanlara.
Tamam.
Senin isteyip de alınmayan neyin var acaba ya? Aha.
Bir tane daha mı çanta?
Aha. Da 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 dan yok.
Sürahi.
Çanta değil vallahi.
Bu sürahiden de çok var bizde.
Sakızları suya beklerim.
Evet, sakızları bitir.
Aşkım sürahi mi klozet mi ya?
Sürahi, ay, bak öyle değil ya. Babası klozet dedi buna, bakar mısınız şöyle.
Neyi? Ha.
Bundan daha önce de çıkmıştı.
Pardon, evet.
Sarısı da var bunun bizde.
Ben klozet zannettim.
Ay çok tatlı. Ali Necati bununla su veririz çiçeklerimize.
<laughs>
Anne bunun içinde su yok ki.
Ama biz koyarız bak, buradan dökülüyor suyu.
Yardımcı olayım mı babacığım?
Yukarıda deliği var.
<laughs> Bir türlü çıkaramadın.
Evet. Acaba Ali Necati hesap makinesini bekliyor arkadaşlar.
Bir şey çıktı.
Dört gözle haftalardır.
Baba bunlardan bir tane hesap makinesi bir vardı. Şimdi bir şey.
Yo, mavi bir bileklik çıktı.
Bilek, evet bunun aynısı var.
Toy box bilekliği. Pembesi var sende.
Ben, evet diyor ama mavisinden yoktu bana.
Kırmızı. Bu da mavi. Tamam.
Evet, bir tane bileklik çıktı arkadaşlar. Çok güzel.
Anne yengeyi çok severim.
Evet, rengi çok güzel.
Bir tane daha seç.
Aha yes.
Bir tane daha.
Kırmızı.
O zaman ben de yeşil.
İnşallah bu kadar kutudan çıkar Ali.
Aa, bakar mısın?
Ali bu da yapışkan. Bak bununkine benziyor.
Yok, yapışkan değil. Bu Toybox karakteri.
Bakayım.
Sarının üstüne daha net görünüyor.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Anne bundan vardı.
Bundan vardı. Bunun mavisi vardı. Biz o kadar çok toy box
Mavi severim.
Hadi aç. Sakızını
alıyoruz ki.
Tamam artık
aldım ben, sen onu aç.
Her markete gittiğimizde mutlaka Ali Necati kutu kutu alıyor.
severim.
Bu defa dedik ki böyle dedik bir video çekelim, açılımını yapalım. Bütün çocuklar çünkü Toy Box'u bence çok seviyor, merak ediyor.
Yardımcı olayım mı? Dan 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 dan
Geliyor. Aa.
Ne çıktı, ne
dan yine
Aa.
çıktı, ne çıktı?
bileklik.
Bileklik.
Gene mi aynısı?
Anne bir dakika bunlardan.
Bütün hepsine bileklik mi doldurmuşlar kutuları?
Ana.
Bakalım.
Bundan mı?
Belki de karakter farklıdır ya.
Bakalım bakayım.
Karakter belki de farklıdır. Yok, aynı karakter, aynı bileklik.
Anne bir dakika.
Aa, iki tane oldu arkadaşlar bilekliğimiz.
Anne iki tane olması çok istemiştim.
Çok mu istemiştin?
Ya çok mu istemişti?
İsteğin
Ama
<laughs>
kabul oldu.
anne ya ben farklı alan bir şey çıkar. Şimdi de istemiştim.
Çok farklı bir şey çıktı bana.
Hadi çıktı. Ay şey resimlik. İçine resim mi koyuyorsun? Yok.
Bilmiyorum ki. Aa, şunlar bak bir şeye yarıyor herhalde.
Bakabilir miyim? Aa, bu hiç çıkmamıştı. AliNecati.
Aa, 4 işlem aşkım. Bak 4 işlem.
Evet.
Birini şöyle koyuyorsun herhalde.
Koy bakayım. Ha, öğretici bir şey çıktı.
Evet.
Bundan hiç çıkmamıştı.
Bakar mısın? Bak mesela böyle yaptığın zaman.
Yap. Yap bakayım nasıl bir şey olacak.
Bak çarpım tablosu, tamam mı? Şöyle bak.
Bakayım.
Bak çarpım tablosu. 3 kere 1 çarpı 3.
Aa, bende de bir şey çıktı galiba. Babamın
Ne yazıyor?
3.
aynısından.
3.
Babamın aynısından çıktı.
5 çarpı 2.
Aa, bir tane daha çıktı.
Benim ondan.
Aa, 5 çarpı 2 10.
Ali bundan yoktu senin.
Çarpım tablosu, bir de çıkarma tablosunu öğreniyorsun.
Bunları kaybetmeyelim bunlarla o zaman.
Anne mavi de var. Bana 3 tane var.
Bakayım.
3 tane.
Aa, Ali'ninkinde yok, iki tane kart.
2 tane babacığım.
İki kartlı. Arkadaşlar bakın.
Ben de çarpmayla çıkarma var.
Ben göstereyim arkadaşlarına.
Anne
Bakın arkadaşlar şöyle bir tablolu, çarpım tablolu yukarı kaldırıyorsun, indiriyorsun.
anne baba ben de bunu koyayım mı?
Hadi koy.
O buraya, buraya sen.
O seninki burada.
Bak burada.
Herkese ne çıkacak bakalım.
Al.
Benim toy box'umdan.
Anne buram yara olmuş. Anne bak buram yara olmuş biraz.
Sakızlar burada. O geçmiş olsun kuzum benim.
Ay canım benim, geçmiş olsun.
Anne ben buraya biraz çizdim ya.
AliNecati bugün biraz hasta arkadaşlar.
Aa, bu ne? Benimki kötü ya.
Ne çıktı? Gene mi şu yapışkandan?
Şu yapışkan var ya. Ben de onu hiç sevemedim abi. Baksana. Ah.
Hey ya, bakın gene bundan çıktı bir tane daha.
Aa, ben de bir sonraki de hesap makinesi çıkar.
Şu anneninkinde, annenin, aa, o da kaykay çıktı.
Aa, gene az önceki kaykaydan mı? Kırmızı mı o da?
Evet. Bazı oyuncakları çiftledik.
Evet, gene bir kaykay çıktı.
Anne bir sonra.
Bakayım dur arkadaşlarına göstereyim. Arkadaşlar bakın gene bir kaykay çıktı burada da. Mini kaykay.
Ben de ben farklı bir şey var.
Hı. Yap yap, biz de yapak.
Ben de farklı bir şey var.
Neymiş?
Aa, değişik bir şey geliyor.
Ben de bilmiyorum ama.
Geliyor, geliyor.
Çıkar bakalım.
Ne geliyor?
Bir dakika. Ay yapışkan.
Sürpriz. Ya gene mi yapışkan? Üçüncü yapışkan ya.
Bir tane
30 tane sürpriz yumurta alırız Ali.
ya anne bak ya bir yaptı.
Aa, bir çanta daha oldu.
Labirentli, evet. Ya.
Bir çantamız daha oldu.
Pembe.
Pembe mi?
Bu defa pembe mi? Neyse aynı renk değil hepsi.
Yok, kırmızı değil mi?
Kırmızı bakayım buradaki ne renk? Üçü de aynı çanta oldu.
Neyse anne bu koy.
Olsun.
Anne bu, anne bu.
Aç aç kutunu aç. Biraz da hesap makinesi koyun ya.
Ya. Hep aynı şeyleri koymuşsunuz bu kutuya. Bir kutu aldık biz.
E?
Hesap makinesi çıksın diye oğluma.
Baba bir dakika. Bir sonraki de bir bittiğinde oyun o çıkacak bende.
Al bunu da oraya koy.
Aa, kumandayı versene İbom. Bunu kızarmış. Birazcık nefes alırken zorlanıyor.
Hangi renk? Pembe mi?
Sen bunu, ben de bunu.
Tamam.
Bakayım. Değişik bir şey.
Şey.
Evet bu defa değişik.
Dinozor.
Bakabilir miyim?
Ali yaylı dinozor.
Dink, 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 dink. Şöyle göstereyim.
Bakayım.
Baba bana bakayım mı?
Şöyle göster, ben öne geçeyim.
Dink.
Aa bu çok güzel, makas gibi Ali açılıyor bak bak.
Dink, dink.
Baba bana
Al.
Heyecanlandı, değişik bir şey çıktı ya, heyecanlandı.
<laughs>
değil.
Ali farklı bir şey.
Farklı bir şey çıktı.
Hesap makinesi mi? <laughs> Aa tutunca ayna mı?
Ayna ya.
Ay bu çok güzel.
Aa, ayna çıktı.
Bakabilir miyim? Bak bunu da ben seviyordum.
Aa, şöyle bir şey çıktı. Bakar mısın?
Duydu Toybox sesimizi.
Anne bak, anne bak dipsimi
Arkadaşlar şu aynanın
Aa.
aldı.
güzelliğine bakın.
Anne bak dipsimi aldı.
Bakar mısın? AliNecati tutkaç yaptı onu. Cipsini yiyor onunla. <laughs> Ali ayna çıktı.
Aa, şey üstüne de şunu yapıştırın diyor aşkım onun.
Bak bak. Ayna böyle kapanıyor. Bak. Çok güzelmiş. Bunlar hiç çıkmamıştı.
Bir ayna daha çıktı.
Aa, bir ayna daha. Ali hiç çıkmamıştı ama şimdiye kadar ayna.
Ay, aynaları çiftledik. <laughs>
Evet, çok güzel bu aynalar.
Baba
Aa, ama şu karakter farklı.
Bakayım ondaki kız, bundaki erkek.
Bundaki erkek.
Evet, bakın aynalarımız.
anne kapatalım.
Al.
Evet AliNecati hemen kapat kapat, kaybetmeyelim.
Bunu da üstüne koy.
Haydi bakalım, bir toy box daha gel.
Oraya koy.
Daha 10 tane daha toy box var.
Aa, seninkinden de mi ayna çıktı yoksa? Bir ayna daha çıktı herhalde.
Ya o kadar çok mu?
Aa yok, bu sefer başka bir şey çıktı.
Ali ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı?
Aliş'inkinden çıktı bu.
Demek ki...
Yüzük.
Yüzük çıktı.
Aa! Onun pembesi olduğu için biliyor. <laughs>
Anne sallıyorum sallıyorum ses çıkıyor.
Resim koyarsın. Bunun içine resim koyarsın bebeğim.
Bunun içine çok güzel bir resim koyulur Ali. Al bakayım yüzüğü.
Anne bak. Anne bir ses daha duyuyorum bunun içinden.
Nasıl bir sesler? Aç bakayım. Aç bakayım.
Aç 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 aç.
Tak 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 tak. 10 tane daha toy box geliyor. 10 tane daha geliyor. Hadi bakalım.
Ah.
Bence hesap makinesi bu sarıda.
Bakalım bakalım.
Bence hesap makinesi bu sarıda Ali.
Ben de bu yeşilde.
Sence o yeşilde mi?
Ben bir şey söyleyemiyorum ya artık.
Neyse.
Aa, çıkmadı mı gene?
Ama yine değişik bir şey gibi duruyor. Oo, kalem çıktı.
Kapsül kalem mi?
Kapsül kalem.
Bundan mı?
Evet. Aynı renk mi? Yok, bu turuncu şey.
Bakın bir tane daha çıkmıştı kapsül kalem.
Şöyle bakar mısın? Tık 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 ama yine...
Ay ve yazıyor bunlar. Keçeli yazıyor.
Evet, bu işe yarar ya.
Evet, renkli kalemler.
Aa.
Ne çıkıyor Ali?
Aa, bir şey çıkıyor.
Merak ettim.
Aa, bir çantamız daha oldu.
Ay, çanta mı gene? Kırmızı çanta.
Hesap makinesi yerine kırmızı çanta geldi.
3 tane çantan oldu. 4 tane Ali.
AliNecati, seninki boş mu bu?
4 tane.
He, pardon. Bir kaykayımız daha oldu.
O da mı kırmızı?
Evet.
Oo, bir sürü kaykayın oldu Ali.
Ben daha açamadım ki. Duyun duyun. Daha ben açamadım ki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tamam, seni bekleriz oğlum.
Bekleriz seninkini.
Aa, yine bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Aa, bir tane daha ondan çıktı.
Sürahi mi?
Yok, şu şey var ya, dinozor kafa.
Bakayım.
Şu.
Aa, Ali seni sevdiğinden.
<laughs>
30 tane alsak başka marketten belki ondan çıkar.
Belki de.
Bir şey var.
Ne var?
Bakayım ne var?
Anne sallanmıyor ama bir şey var.
Ne var?
Aa, aşkım seninkinden kaykay çıktı yine.
Gene mi kaykay? Bu ikinci kaykayın ya.
Ya. Bu kaykayla şey, şu yapışkan küçük kafa var ya.
Meşhur galiba.
Onlardan en çok bunlardan var herhalde.
Ay Toy Box gene kaykay koymuşsun.
Aa, Ali Necati'ye yine bir şey çıktı.
Cidden.
Ne çıktı aç bakalım.
Cidden.
Çok güzel.
He, kilit güzel ha.
Evet Ali. Bak sarısı da var burada, anahtarı da var. Bakayım yeşili de mi çıktı?
Evet.
İki tane kilitli çantamız oldu.
Evet.
Çanta bu Ali, kilitli.
Seçtim. Bu sonuncusu da Ali Necati'nin olsun.
Çöpleri kutuya koyayım.
Tamam ben koyabilirim istersen.
Tamam koy.
Ben koyabilirim.
Yeşili de Ali Necati açsın.
Aferin sana. At bakalım çöpleri içine.
Burada bir sürü çöp yükledik.
Ali Necati son 4. İnşallah hesap makinesi çıkar.
Ali gel buraya gel. Ayna moda mı turuncu?
He ya.
Karakter ne?
Bakacağım.
Sarı kız mı gene adam mı?
Evet.
Aa, karakterli gene ayna çıktı arkadaşlar. Aynaları üçledik.
Üçledik.
2,
Anneninkine bakıyorum şimdi.
3. Bak 3 tane aynan oldu.
2 20 yok bu 0.
Hadi benimkin.
2 20 0 bak.
Senin kutuyu açıyorum. Aç.
Burada bir sürü sakız.
Aşkım senin inşallah geliyor mu hesap makinesi?
Hadi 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 hesap makinesi.
Bakmadan açıyorum. Bakmadan.
Ya hayır ya. Gene o ipliden adamdan.
Adam bu sefer.
Evet bundan çıktı arkadaşlar gene.
Ben yardımcı olayım mı babacığım?
Bu
Çıktı çıktı hesap.
Aç son iki, son iki, son iki, son iki, son iki. Değişik bir şey mi?
çanta.
Yapma be.
Çanta.
Sarı çanta.
Anne.
Gene mi?
Sarı çanta.
Anne evet.
Çantalarımız.
Çantanın da herhalde bir sarı bir kırmızı rengi var.
Evet 5 tane mi oldu gene?
Bilmiyorum ki 4 mü 5 mi?
Bak bakayım Ali, say bakayım.
Ve 5 tane.
4, 5 tane çantamız oldu arkadaşlar.
4-5 tane oldu. Evet. Şurada hesap makinesi mi var?
Ben öyle dedim.
Dum dum, dum dum, dum dum, dum dum, dum dum.
Hadi sonuncu Ali.
Bop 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 bop.
Çok heyecanlı. <laughs>
Bir şey çıkıyor bir dakika.
Açamadın mı? Açamadı. Açın, ben daha çok merak ettim. Sonuncu ya. 30. kutu arkadaşlar.
Bir şey çıkıyor. Anne kırmızı.
Aa!
Anne bak farklı bak bu kırmızı.
Aa, bir tane daha var ondan. Sürahi.
Püh!
Hesap makinesini bulamadık arkadaşlar.
Şansımıza bak be.
30 tane toy box'umuzu açtık.
Ya bir şey söyleyeyim mi aşkım?
Aynalar. Efendim.
30 tane Toybox parasına biz gider 2 tane hesap <laughs> makinesi alırdık ya.
<laughs> Olsun.
Vallahi.
Bir sürü ayna çıktı, kalem çıktı, çantalardan çıktı. En çok da şu yapışkanlılardan çıktı, duran şeylerden. Neyse.
Evet, bence hiç denemeyin. Bu parayla gidin 2-3 tane hesap makinesi alın.
Bak baba bunu yapsana, bunu yapsana bunu.
Kendi kendinize takılın. <laughs> Ver ya.
Arkadaşlar
Bu videomuzun da sonuna geldik.
Geldik.
Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı,
Yorum yapmayı
Bana da bak.
abone olmayı,
unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Videolarda görüşmek üzere.
yeni videolarda görüşmek üzere.
Ay.
Hoşça kalın, bizimle kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.